Merhaba arkadaşlar. Bugün Redvelvet pastasını yapacağız. Bu kırmızı pasta var ya, ondan hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimiz burada. Kekun kullanıyoruz. Normal un kullanmıyorum. Ve değişik bir teknikle yapacağız. Bunlar kreması için kullanılacak malzemeler. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar, öncelikle pasta için butter milk denen bir malzeme var. Onu hazırlıyoruz. Burada normal bir sütümüz var. Sütün içine bir miktar limon ekleyip bunun böyle bir köpürmesini sağlıyoruz. İlk önce bir 10 dakika kadar dinleniyor. Bu bu şekilde köpürüyor. Daha sonra bunu malzemelere kullanıyoruz. Şimdi ben onu hazırladım. Şimdi yaparken ekleyeceğiz. Yumurta, 2 yumurta, 300 gram şeker döküyoruz ve karıştırıyoruz. Sirkemiz var burada. 1 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı karbonat ilave ediyoruz. Tereyağımızı ve kakaomuzu döküyoruz. Sütü ilave ediyorum. Limon sıktığımız butter milk yani. Şimdi biraz yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyorum. En son kırmızı olduğu için gıda boyası dökeceğim içine. Şimdi bu şekilde biraz çırpıyorum. Evet, şu anda kıvamı iyi. Şimdi birkaç damla ayarlayacağız. Kırmızı gıda boyası döküp devam edeceğiz. Evet, rengimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kırmızı gıda boyasıyla. Şimdi döküyoruz kalıbımıza. Şöyle bir kalıbım var. Kelepçeli kalıbım var. Döküyoruz. 180 derecede pişiriyoruz kontrollü olarak. Arkadaşlar kalıbımı değiştirdim. Daha küçük bir kalıbı aldım. Kendisini bu şekilde fırına gönderiyorum. Kremasını hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi tereyağını koydum 2 kaşık kadar. Üzerine böyle pudra şekeri ilave ettim. Şimdi bunları böyle krema gibi hazırlayacağız.
Üzerine bir de labne peynirini ekliyorum. Şöyle. Güzel bir krema hazırlıyoruz. Kremamız hazır. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Pudra şekeri, labne, tereyağı ve vanilin içine koyduk ve çırptık. Evet, kekimiz fırından çıktı. İlk sıcaklığı da gitti. Hatta kesmiş de bulundum. Çekmeyi unuttuğum için. Bakın şöyle içi çok güzel ama yani o kadar yumuşak ki. Bakın. Şimdi kremasını üzerine yerleştireceğim. Bakalım nasıl olacak. İçinde pudra şekeri olduğu için pudra şekeri biraz erimemiş aslında. Kıtır kıtır duruyor. O kadar çok çırpmama rağmen. Bakalım nasıl olacak. Çok da yumuşak bir kek gerçekten. Hiç böyle bir kek beklemiyordum. O kadar da gıda boyası dökmeme rağmen çok böyle bir kırmızı da göremedim kendisini. Demek ki boyamda çok da iş yokmuş. Bu şekilde süslüyoruz. Evet, hazır pastamız. Biraz dağıldı ama bence tadı çok güzel. Kremasını da şöyle görüyorsunuz. Bence daha kırmızı olabilirdi ama deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.